Manisa'nın Yunus Emre ilçesindeki Aigai Antik Kenti kazılarında antik dönemde tiyatro oyuncularının taktığı maskeleri betimleyen 1800 yıllık pişmiş toprak vazo bulundu. Vazo ilk kez Manisa Arkeoloji Müzesi'nde ziyaretçilerin ilgisine sunuldu.
Pişmiş topraktan yapılmış, üzerindeki tasvirlerden ilk bakışta bir korkutucu insan yüzü gibi gördüğümüz bir vazo.
Kazı Başkanı Profesör Doktor Yusuf Sezgin, vazonun özel bir sürahi olduğunu, üzerindeki figürün tiyatro oyuncusunun maskesini tasvir ettiğini belirtti.
Burada bizim korkutucu diye gördüğümüz tasvir aslında bir tiyatro oyuncusunu tasvir ediyor. Antik dönemde tiyatro oyuncuları oyuna çıktığı zaman yüzlerine pişmiş topraktan, yani kilden maskeler takarlardı. Burada gördüğümüz de aslında bir komedya oyuncusu, yani yüzünde maskesiyle tasvir edilmiş bir tiyatro oyuncusu görüyoruz.
Meclis binasına bitişik alanda bulunan vazonun özel bir törenle yerleştirildiği düşünülüyor.
Yaklaşık 1800 yıllık bir vazo. Tabii meclisin hemen bitişiğindeki mekanda ele geçti bu. Bir anakaya çukurunun içinde bulduk bunu. Onun için zaten parçaları bir araya toplayıp birleştirmek mümkün oldu. Yani belli ki özel bir amaçla bir ritüel, bir tören sırasında kullanılmak üzere imal edilmiş bir vazo olduğu anlaşılıyor.